Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda savunmanın gol yememek için değil, hücum etmek için doğru yapılması gerektiğini ortaya koyan noktalara değinip Arsenal takımının savunmada kompakt duruşunu, bu sayede rakibe oynama alanı vermemesini, sonrasında ise savunmadan hücuma geçerken nelere dikkat ettiğini izleyip analiz edeceğiz. Savunma yapan takımların ilk olarak dikkat etmesi gereken prensip, takım halinde kompakt bir duruş sergilemektir. Dilimize de geçmiş olan kompakt kelimesinin Türkçe karşılığı yoğunlaşma, sıkışma anlamlarına geliyor. Bu kompakt duruş sayesinde savunma yapan takımlar hem bloklar hem de blok içi oyuncular arası mesafeleri kısa tuttuğu için baskı, kademe ve dengeleri en iyi şekilde oluşturup rakibine dikine oynama şansı tanımaz. Arsenal takımı City hücumuna karşı savunma yaparken dikine ve enlemesine yaklaşık on beşe otuz metre mesafede kompakt bir şekilde bir dört iki dört formasyonu ile yerleşmiş durumda. Zaman zaman rakibin farklı oyuncularının hareketlilikleriyle bu savunma formasyonu değişiklik gösterebiliyor. Örneğin rakip tek oyun kuruculu bir orta saha ile oynuyorsa formasyon bir dört iki üç bir, çift oyun kuruculu bir orta saha ile oynuyorsa bir dört bir dört bire dönüşebiliyor. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim. Top City savunma oyuncularındayken Kovacic oyunun kurulumuna destek vermek için hareketlendiğinde Ödegaard'ın onu kapatmak için derinde kaldığını ve Kai Havertz'in de rakibini Arsenal takımının yoğun olduğu tarafa doğru yönlendirdiğini izliyoruz. Bu şekilde formasyon bir dört iki üç bire dönüşüyor. Sonrasında City ikinci bir oyun kurucuyu oyunun kurulumuna dahil ettiğinde bu sefer de Arsenal'in formasyonu bir dört bir dört bire dönüşüyor. Formasyon ne olursa olsun bloklar ve blok içi oyuncular arası mesafeler asla açılmıyor. City takımı oyunun yönünü sağ kanada çevirince Arsenal'li oyuncuların bir bütün halinde topun oynandığı tarafa doğru hareketlendiklerini görüyoruz. Merkezi kalabalık tutan Arsenal takımı rakibi geri ya da paralel oynamaya sevk ediyor. Pozisyonu hücum eden takım tarafından ele aldığımızda oyunun yönünü değiştirmenin amacı savunma yapan takımların blok içi oyuncular arası mesafelerini açmaktır. City takımı da bu amaca yönelik olarak oyunun yönünü değiştirip Arsenal sol beki Skelly'yi çizgiye çekmeye çalışıyor. Bu sayede sol bek Skelly ile sol stoper Gabriel'in arasındaki mesafe açılıp asist bölgesinde boşluk oluşturulacak. Sonrasında ise açılan bu alana, yani asist bölgesine topsuz penetrasyon yapacak orta saha oyuncuları ile hücumu tamamlamak isteyecekler. Fakat Arsenal sol beki Skelly asist bölgesinden ayrılmayıp savunma bloğunun kompakt duruşunu bozmuyor. Bunun yerine sol kanat oyuncusu Trossard geniş alanı savunmak için daha geriye gelince bu sefer de beşli bir savunma bloğu ortaya çıkıyor. Ceza sahası ön çizgisine kadar çekilen Arsenal savunması bu sefer de bir beş bir dört formasyonuna geçiş yaptı.
Savunma yapan takımlar için savunulması en değerli bölgeler asist bölgesi ve kaleyi cepheden gören zon on dört bölgesidir. City takımı asist bölgesini açıp hücum etme denemesinden sonuç alamadı. Bu sefer de zon on dördü boşaltıp oradan hücum etmeyi deneyecekler. Bundan dolayı De Bruyne ve Silva'nın hareketliliklerini izleyeceksiniz. Bu iki oyuncunun hareketliliklerinin amacı Arsenal'in zon on dört bölgesini boşaltıp Savinho'nun bu alana sızıp pozisyon yakalamasını sağlamak. Fakat Gabriel ve Thomas Partey bu hareketliliklere sınırlı tepki verip blok içi oyuncular arası mesafelerin yakın kalmasını sağlıyorlar. Bunun sonucunda Gabriel ve Partey, City takımının Savinho'ya yaptığı dikine bir pasla zon on dört üzerinden hücum etme çabasını engelleyip Arsenal takımının hücum geçişini başlatıyorlar. Gabriel topu kazanıp Partey'e aktardığı anda Martinelli ve Kai Havertz'in ani bir reaksiyonla koşularına başladıklarını görüyorsunuz. Ödegaard ise Partey'in baskı altında kalma ve topu kullanamama ihtimaline karşı destekte. Fakat Partey topu kullanmayı başardığı andan itibaren Ödegaard da koşusunu başlatıyor. Martinelli kanat bölgesinde topla buluştuğunda Arsenal takımı üçe iki geçiş hücumunu buldu. Daha önceki videolarımızda da üzerinde sıkça durduğumuz üçe iki geçiş hücumlarında yapılması gereken ilk iş topun merkeze alınmasıdır. Bunun için Kai Havertz ve Martinelli çapraz koşarak alan değiştiriyorlar. Kai Havertz'in bu koşusu sol kanattan gelen Ödegaard'a alan açarken Martinelli'nin de pas opsiyonunu ikiye çıkartıyor. Bu tarz durumlarda iki pas opsiyonunu elde eden oyuncular sayısal üstünlükten dolayı topu kale hedefli sürmelidirler. Böylece savunmadaki iki oyuncudan biri onu karşılamaya çalışacak. Bu karşılama esnasında sayısal üstünlükten dolayı demarke pozisyonda kalan hücum oyuncusuna pasın atılması rakibin savunmasını oyundan düşürecektir. Ödegaard bu pozisyonda rakibi oyundan düşüren pası tam anlamıyla veremese de Havertz rakip savunmanın pozisyon alamama sorunundan yararlanarak hücumu etkili bir gol vuruşuyla sonuçlandırıp Arsenal takımının yaptığı savunmanın karşılığını almasını sağlıyor. Videoyu sonlandırmadan önce sizleri bu ve benzeri birçok içeriği bulabileceğiniz YouTube kanalıma abone olmaya davet ediyor. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Unutmayalım, futbol eğitimi dikkatle ele alınması gereken önemli bir süreçtir. Hoşça kalın.